Dikkat edin, şimdi başladı bu ikisinde efendim vav harfini mustakil olarak telaffuz ettiriyor. Yani ev vav harfinde dudaklar önde olacak, öne doğru büzülecek ve bir nohut tanesi kadar orada bir boşluk olacak tabi. Lev yapalım. Lev, sev, fe. Evet. Onu tekrar edelim bir daha. Sevfe te'lemune. Evet.
سوف تعلمون.
Güzel. Lev te'lemune.
لو تعلمون.
Evet. Yekfurune.
يكفرون.
Bakın burada da ra harfi kalındır. Çünkü ötresi vardır. Dolayısıyla önündeki vav harfini, boşta kalan vav harfini efendim nasıl uzatıyor? Şuradaki gibi. Bakın kalın olduğu için. U, U, Ü, U. Bakın bunu kullanıyoruz. Üçüncü. Yekfurune. Evet. Yekfurune. Güzel. Evet. Amma, amma yüşrikune.
يشركون.
Bir daha. Yüşrikune. Evet.
يشركون.
Güzel. Yec'alune.
يجعلون.
Evet. Daha önce de ifade etmiştik değil mi? Şöyle şu şekil dikkat ediniz. Efendim bu eğer altta iki nokta olunca ye, üstte nokta olunca efendim nun, altta bir nokta olunca ne ifade ediyordu? Ba harfini ifade ediyordu. Evet. Burada da bakın sadece ya harfi var. Burada duruyor. E bu ya'nın burada bir şekli yok, şemali yok. Nereden bulacağız o ya'yı değil mi? Aradığımız zaman nereden buluyoruz? İşte şu şu hareketten buluyoruz. Şurası, şurası, şu görünen kısım burası, şurası bize ya'yı ifade ediyor. Altta iki nokta koyunca işte bu ya'dır demek istiyor. Evet. Yec'alune. Evet.
يجعلون.
Yine cim harfinin sadece şu kısmını alıyor, orada kullanıyor. Dikkat ediniz, sadece şu kısmını kullanıyor. Çünkü cim harfi diğer harflerle birleşince sadece şu baş kısmını alıyoruz. Diğer kısımları kullanmıyoruz. Buna dikkat edelim. Evet. Yec'alune.
يجعلون.
Mesela dikkat ediniz, cim harfini kullanalım. Haccü diyelim. Dikkat ediniz. Haccü. Bakın burada da cim harfini kullandık. Fakat aynı şeklini kullandık. Niçin? Çünkü kelimenin sonundaydı. Demek ki harfler kelimelerin sonlarında aynen o alfabede gördüğümüz var ya, alfabede gördüğümüz o şekli, o resmi tamamen alıyor. Fakat başta, ortada ve sonda kullanılışları değişiyor. Burada gördüğünüz gibi işte cim harfinde sadece şu baş kısmını aldık ve burada kullandık. Evet. Yec'alune.
Evet.
Yec'alûne.
Güzel. Esa
Esa.
bi'ahum
Bi'ahum.
yec'alûne esabi'ahum. Evet.
Yec'alûne esabi'ahum.
Dikkat ediyorsanız daha on birinci derste yavaş yavaş artık kelimeleri birleştiriyor. Bu bir ayetin bir parçasıdır arkadaşlar. Şu gördüğünüz var ya, bu bir ayetin nesidir? Parçasıdır. Yani onlar işte kulaklarına efendim parmaklarını sokarlar. Fi adani mines sevâik hadaral mevt. Yani ölüm korkusu, ölümün o son devirdeki vermiş olduğu o acı, o heyecan, o ses, onlar çok önemli. Onun için parmaklarını kulaklarına sokuyorlar. Evet, çok önemli. Şimdi arkadaşlar burada bazı kelimeleri tekrar edelim. Dikkat ediniz önemli olanları. Evet, her birlerinden birer tane tekrar örnek yapalım. Ne'udhu
Ne'udhu.
tekulu
Tekulu.
tedhulune
Tedhulune.
te'budune
Te'budune.
temne'une
Temne'une.
yemne'une
Yemne'une.
la yehâfü
La yehâfü.
la yedûmü
La yedûmü.
ma la tef'alûne
Ma la tef'alûne.
tedrusûne
Tedrusûne.
lime tekulûne
Lime tekulûne.
lev te'lemûne
Lev te'lemûne.
amma
Amma
yüşrikûne
yüşrikûne.
yec'alûne yec
Yec'alûne.
esabi'ahum.
Esabi'ahum.
Evet, bu dersimiz çok önemli bir dersti arkadaşlar. Bu dersimizde vav harfinin tekrar ediyoruz. Belki sonradan değerli seyircilerimiz de sonradan kavuşmuş olabilirler. Bu vav harfi efendim boşta olduğu zaman kendisinden önceki harfin harekesi de mesela burada ayın harfinin harekesi de ötre olduğu zaman bu vav harfi kendisinden önceki harfi uzatır. Uzatırken neye göre uzatır? Şu harfin, şu üzerinde hareke olan harfin kalınlığına, inceliğine göre.
Eğer ince bir harfse U, Ü sesiyle Ü arası bir sesle efendim uzatır. Eğer kalınsa mesela yekulu, tekulu da olduğu gibi ku böyle kalın harfler e, efendiden sonra vav geliyorsa burada da u birazcık aksanlı gibi uzatır diyoruz arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde önemli olan husus vav harfine, efendim vav harfinin uzatılmasına vurgu yapmaya çalıştık. Efendim çokça da misal örnekle efendim bunu efendim teyit ettik, vurguladık. Ümit ediyorum ki inşallah bunu bu şekilde halletmiş olduk. Ve çok önemli bir önemli bir dersti arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Onun için yarınki dersimize, yani on ikinci derse daha iyi çalışarak, daha önceki derslerin de kısa bir özetine bakarak, özellikle de bu dersimizi çokça tekrarlamak suretiyle, değerli seyircilerimiz için de bu geçerli. Aynı şekilde tekrarlamak suretiyle on ikinci derse başlarsak, başlar isek on ikinci ders daha kolay anlaşılacak ve daha çok zevk alacak ve ha öğreniyorum deyip inşallah ilerideki derslerimize daha güzel, kolay bir şekilde bakmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak muvaffak kılsın diyor ve hepinizi saygıyla selamlıyorum.